Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Ben İsmail Tırık. Buradan abone olup videolarıma izleme desteği, uzun videolarımı arkadaşlar verirseniz çok sevinirim. Bir adet zahanımız var, tasımız var. Bir adet bıçak, bir adet soğan, bir adet salatalık. Ondan sonra bir adet limonumuz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben şov adamıyım. Böyle şak şak hemen arkadaşlar. Ya bu sefer de banka aradı. Videolarım hep yarım kalıyor. Ayarlarımı kaçırıyorlar. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan kendimize bekar hayatı yaşıyoruz. Çoban salata yapmaya çalışıyoruz. Falan filan Inter Milan arkadaşlar. Çok sinir oluyorum ben bu işlere. Hep videolarım yarım kalıyor. Bir türlü uzun videolarımızı şu an kayıkta sallanıyoruz zaten. Sabitleyemedik gene telefonumuzu. Bu sefer bankadan aradılar. Yani öyle arkadaşlar, işte bizi beş ay bir dişimizi sıkma sürecimiz var. Nisan on beşe kadar bir sezonumuz var. Şu an geleli on günü tamamladık arkadaşlar. üç gün kustuk bayağı bir. Deniz tuttu arkadaşlar. Deniz sarhoşluğu çok kötü bir şey arkadaşlar. Buradan Türkiye'den, Avrupa'dan, her yerden izleniyoruz. Daha çok izleme desteği bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Yani hayatta kalma mücadelesi programı yapıyoruz sizler için. Ekipmanlarımıza çok masraflar edeceğiz arkadaşlar. iki yüz üç yüz bin profesyonel e, kameralarla çekim yapmaya başlayacağız. Her şeyin bir vakti zamanı var. Buradan ne kadar izleme desteği verirseniz biz de o kadar profesyonele döneceğiz arkadaşlar. Bıçağımız maşallah var. Kurbanlık bıçağı gibi. Çok güzel bir bıçak. Geçen elimizi kestik video yaparken. Sword videosu hazırlarken arkadaşlar. Elimizi kestik. Kendimize şu anda güzel bir karnımız acıktı. Deniz güzel bir salata yapıyorum arkadaşlar. Güçlenmek için, ayakta kalabilmek için. Bugün sabah çok e, zor koşullarda denize çıktık arkadaşlar. Çok hava esti. Hava esmeseydi balığımız olacaktı. Biz hala denizde çalışıyor olacaktık. Şu an limanın içi bile çok sabah berbattı. Gayığımızı farklı yere bağladık arkadaşlar. Ben ilk defa bu kadar sert bir e, liman havası yaşıyorum. Diğer limanlarımızda bu kadar şey olmuyordu. Buradan uzun videolarımız arkadaşlar. Yani YouTube kanalımızın ilerlemesi gerekiyor hızlı bir şekilde. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Başaracağız arkadaşlar. Büyük projelere imzalarımızı atacağız. Büyük işler yapacağız. Editörler tutacağız. Kanalımızı hızlı bir şekilde geliştireceğiz. Şu an çok güzel gidiyoruz. Daha da güzelleri olacağına ben eminim. Ama bunlar sizlerin bana vermiş olduğu destekler sayesinde olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz video içerik yapmak çok zor. İçerikte konuşmanız çok zor. Yani kamera karşısında konuşmanız çok zor. Talihsiz olaylar geliyor. Tek başımıza hem çekim yapıyoruz, hem oynuyoruz, hem yönetiyoruz. Onun için buradan bana e, jest olması için sizlerin bana destek vermeniz gerekiyor. Onun için de arkadaşlar sizleri buradan love you, seviyorum yani.
Avrupa'dan da izleniyoruz arkadaşlar. Rusya'dan da, Amerika'dan da, Arabistan'dan da, İtalya'dan da, Roma'dan da, yani her yerden izleniyoruz. Onun için arkadaşlar İsmail Tırık sevilen halk adamı oldu. Veya Avrupalara açıldı. Veya daha güzel dünyanın her yerine izlenme adımlarıyla büyüyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şu an sekiz yüz aboneden bin beş yüz aboneden yukarıya doğru gidiyoruz. Kaldıraçlar daha iyi olacak arkadaşlar. Daha güzel videolarımız, daha değişik profesyonel videolarımız gelecek. Editörler tutacağız. Kanalımıza ofisler kuracağız derken patlayıp gideceğiz nasip kısmet olursa. Yani çok büyük kanal olacağız. Bunun için de arkadaşlar kendimizi feda ettik. Bu yıl denize geldik. Normalde ben denize çalışmaya gelmeyecektim. O da nasip oldu. İşte Tuncay Reis'le tanıştık. O da bir on gün, beş gün deneyelim kendimizi dedik. Ama şimdi arkadaşlar salmıyor bizi. Sevdiler. Sağ olsunlar. Eksik olmasınlar. Onlar da sen bizim koca reisimizsin artık. Bir yere gitmeyeceksin abi dediler. Sağ olsunlar. Böyle idare ediyoruz. Şu an beş ay dayanma hedefindeyiz ama bilemiyorum. Çok zor denizcilik, balık tutmak çok zor. Çok erken saatlerde, zor koşullarda çalışıyoruz. Ha, zorluğa dayanabiliyorum ama çok soğuk havalarda çalışıyoruz. Hadi soğuk havaya da dayanıyoruz. E, İkide bir midemiz bulanıyor arkadaşlar. Deniz sarhoşluğu çok kötü bir şey. Sarhoş oluyoruz. Çok e, zor, çetin koşullarda denize çıktığımız için Allah bu balıkçıların yardımcısı olsun. Hadi ben kısıtlı dönemlerde çalışacağım. Yani beş ay dişimi çıkacağım. Hem paramı kazanıyorum helal yoldan. Hem de arkadaşlar e, denizcilik çok zor. Sabahtan akşama kadar o soğuk suyun içerisinde, kar yağarken bile soğuk suyun içerisindeyiz. Yani deniz suyun içindeyiz. Ellerimiz suyun içinde balık ayıklıyoruz sizler için, vatandaşlarımız için. Güzel görsel balıklar yemeleri için balıklarımızı konumlandırıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz barbunya dip balıkçılığı yapıyoruz biz. Mezgit, tirol balıkçılığı, dip balık, mezgit, e, çinokop, kalkan balığı. Yani bunları biz tutuyoruz arkadaşlar. İstarvit geliyor bazen. Bazen tirsi geliyor arkadaşlar. Bazen e, çarpan balıklar geliyor arkadaşlar. Zehirli, irina. Ondan sonra barbunçalar arkadaşlar. Tehlikeli zehirli balıklar. Ellediğiniz zaman böyle zehirli iğne yemiş kadar böyle sızım sızım sızlatıyor. Bazen balık bayma derecesine bay, yani bayabiliyordu yani böyle. O şekilde zehirli balıklar da denk geliyor arkadaşlar. Buradan zorlu koşullar içerisinde destek verin arkadaşlar. Duşumuzu işte zorluklarla alıyoruz ama sıkıntı yok.
Ben zor günlerin adamıyım arkadaşlar. Onun için buradan bana tam destek, tam destek, tam destek arkadaşlar. Sizlerin vermiş olduğu desteklerle biz sevinip mutlu olalım. Unutmayın arkadaşlar. İsmail Tırık çok aksiyon videolarla karşınıza gelmeye çalışacak elinden geldiği kadar. Kalite videolarla geleceğim arkadaşlar. E, ekipmanlarımızı düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Daha böyle e, tiki videolarla geleceğiz karşınıza. Ondan sonra güzel böyle on numara videolarla geleceğiz arkadaşlar. on numara videolarla geleceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. on numara videolarla geleceğiz arkadaşlar. Onun için buradan YouTube kanalımıza çok büyük projelere imza atmamız için destek bekliyorum. Hoppa! Sizleri buradan cani gönülden arkadaşlarım desteklerinizi vermeyi bekliyorum arkadaşlar. Verin ki İsmail Tırık da yüzü gülsün. Video çekmek, yönetmek çok kolay değil. Bugün video çekiyoruz geçen. <laughs> Telefonun şarjı bitmiş. Bizim telefonda biraz e, iyi bir telefon değil. Diğer telefonumu çaldılar hırsızlar, şerefsizler diyorum ben onlara. Kardeşim gelip de YouTuber'ın telefonu çalınır mı? Laf ediyorduk çocuklarla, alıp gittiler. Sağ olsunlar, canları sağ olsun ama işte olmuyor. Neyse arkadaşlar işte yani biraz ben tuzu fazla atıyorum arkadaşlar ki midem şöyle kendine gelsin. Ee, kaç günden beri doğru dürüst yemek yemiyorum. Bugün balık yiyecektim arkadaşlar. Balık çok veriyoruz. Sağa sola çok dağıtıyoruz. Benim balık temizlenmiş balığım da gitti. Barbunya çinokopum vardı içinde. Çinokopları yedik. Barbun, barbun balığıyla e, tekir yani tekir balığı. Barbun şu an çıkmıyor. Vardı birkaç karışık balığı. Sağ olsun vermişler. Mezgitimiz vardı. İri mezgit arkadaşlar. Ayvarlı. Geçen üç tavalık hazırlamışız. iki tavasını yedik. Bir tavası kalmıştı. Bir tavalık. Yani burada balıkta sıkıntı yok arkadaşlar. Canınızın çektiği balığı, balığın bol olduğu dönemde yiyebiliyorsunuz. Tirol kayıklarında öyledir arkadaşlar. Büyük kayıklarda belki farklılık gösterebilir. Yani burada kral gibi çalışacaksınız. Paşa gibi yiyeceksiniz arkadaşlar. Öyle bir yerdeyiz. Yeme değişmede sınırımız yok. Evet, kendime bir tane barbun fasulye aldım arkadaşlar. Taksiye söyledik, getirdi sağ olsun. Hemen onu da böyle bir tabağımıza alıp bakayım bakalım tabaklarımız nerede? Evet. Oo. Oh, yeah. Hemen şöyle bir oh. Evet.
Evet. Şimdi barbunya fasulyemizi açalım abi. Oh. Evet canım bugün barbunya fasulye çekti arkadaşlar. Bugün canım barbunya fasulye çekti. Ama benim istediğimden değil bu da. Şey olarak yiyebilirsiniz yazıyor. Ben yemeklik fasulye istedim. Arkadaş yanlış anlamış ama olsun. Bu yemeklik barbunya ama zannediyorum ki ben diğerinden istemiştim. Hazır açıp yenilen. Bu yemek işlerine de katılabiliyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bugünkü menümüz bu. Var kayıkta her şeyimiz var. Pilavımız, makarnamız, yumurtamız, sarellemiz, tadele. Ama bugün böyle değişiklik olsun diye arkadaşlar. Ben böyle barbunya fasulye çekti canım. Diğer pilaki olsa daha güzeldi ama lezzetli, sıkıntı yok. Bir de şuna bakayım. Hmm. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunları şimdi temizlerim ben. Evet, aşağıda da yine yemeğim var benim. Kendime ayırmıştım çünkü. Soframızı da şöyle temizleyelim arkadaşlar. Bekar sofrası bu biliyorsunuz. Kısıtlı imkanlar sofrası ama çok şükürler olsun Allah'ımıza. Bunları bulamayanlar var. Evet, çöpümüzü de aldık. Birazdan atarız çöpe. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün de böyle olsun diyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün de böyle olsun diyorum arkadaşlar. Limonumuz da var orada. Şöyle size sahili limanı da gösterelim. Bakın arkadaşlar, bulunmuş olduğum konum bu. Yani şöyle görüyorsunuz. Deniz havası insanın içini açar arkadaşlar. Sinirinizi, stresinizi alır. Şöyle kayıklarımız var görüyorsunuz. Sinirinizi, stresinizi alır. Geçen e, böyle kayığın üzerinde yürürken bir dalga vurdu. Az kalsın denize uçuyordum. Allah'tan yüzmek biliyorum arkadaşlar. Şuradan e, şeye kadar giderim işte yani. Karşı kayıkların yanına kadar giderim arkadaşlar yüze yüze. Sıkıntı yok. Ama hava soğuk işte. Sıkıntı yok. Burada İsmail Tırık YouTube kanalına arkadaşlar destek veriyorsunuz. İsmail Tırık da burada farklı projelere imza atıyor arkadaşlar. Buradan herkese sevgiler, selamlar.
Herkese selamun aleyküm diyorum. Avrupa'ya da selamlar arkadaşlar. Buradan güzel yurdumun insanlarına da selamlar. Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz destekler için arkadaşlar. Şöyle bir limanın içerisindeyiz. Çok farklı olaylar geliyor başımıza. Çok badireler atlatıyoruz. Çok tehlikeli olaylar atlatıyoruz. Onun için buradan tüm balıkçılarımıza, emekçilerimize dua edin arkadaşlar. Ben gelip geçiciyim. Ama bu arkadaşlar kalıcı. Bunların mesleği bu. Ben biliyorsunuz kaporta teknisyeniyim. Otomotiv sektöründeyim ama beş ay bu sezonu kapatmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Dilerim ki dayanayım ki beş ay hem size de denizden güzel videolar atabileyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok profesyonel içeriklerle de gelmeye çalışacağım. Hoşça kalın, dostça kalın. Dünyamın güzel insanı.